Merhabalar, AdWords'e Sorun seminerlerimize hoş geldiniz. Ben AdWords uzmanı Övgü, yanımda da AdWords uzmanı arkadaşım Ezgi var. Hoş geldin Ezgi.
Hoş buldum Övgü.
Bugün yenilenmiş politikalar serimizin dördüncüsünü yani sonuncusunu gerçekleştiriyoruz. Konumuz içeriğe ilişkin ve teknik gereksinimler. Ezgi, öncelikle bize genel olarak bahseder misin bu politikadan?
Tabii ki bahsedeyim. Şimdi AdWords olarak kullanıcıların ilgisini çeken ancak rahatsızlık verici veya etkileşime geçilmesi zor olmayan reklamlar sunmak istiyoruz. Bu nedenle de reklamlarınızın kullanıcıların ilgisini çekmesine yardımcı olacak bazı gereksinimler geliştirmiş durumdayız. Kullanıcıların ve reklam verenlerin sunduğumuz çeşitli reklam biçimlerinden en uygun şekilde yararlanmalarına yardımcı olmak için bazı teknik gereksinimler de geliştirildi tabii ki.
Peki içeriğe ilişkin ve profesyonel gereksinimleri açıklayacak olursak bunu nasıl açıklayabiliriz?
Google, kaliteli bir kullanıcı deneyimi sunabilmek için tüm tanıtımların profesyonellik ve içerik açısından yüksek standartları karşılamasını ön koşuyor. Yalnızca net ve profesyonel görünüşü olan, kullanıcılarla alakalı, yararlı ve kolaylıkla etkileşime geçilebilen içeriğe yönelik tanıtımlar yapılmasına izin veriliyor durumda.
Peki bu gereksinimleri karşılamayan tanıtımlara nasıl örnekler verebiliriz?
Burada birkaç maddeden bahsedebiliriz. Mesela hedef URL ve görünen URL'lerinizin birbirini tutmaması. Yani şöyle bir örneğe örnek verelim. Hedef URL'nizde google.com yazarken asıl görünen URL'nizde, yani müşterinin gördüğü URL'de gmail.com yazması gibi. Yani iki aynı siteye reklam vermeniz gerekiyor. Onun haricinde buradan ürün satın alın gibi belirsiz ve çok geniş içeriğe sahip olan tanıtımlara izin verilmiyor. Kelime, rakam, harf, noktalama işareti ve sembollerin dikkat çekmek amacıyla kullanımına izin verilmez. Mesela ünlem, ünlem, ünlem koyamazsınız ya da büyük harfle, bütün kelimeleri büyük harfle yazamazsınız. Sadece kelimenin ilk harfinin büyük yazılmasına izin verilir. Ya da dikkat çekmek için harflerin arasına bazı noktalama işaretleri koymanıza izin verilmez. Bu tarz şeylerden bahsedebiliriz. Bir de yapım aşamasında olan siteler ya da park edilmiş veya çalışmayan alan adlarından bahsedebiliriz. Burada da eğer çalışmayan bir alan adınız varsa ve buraya reklam vermek istiyorsanız kullanıcılara aslında kötü bir deneyim yaşatmış olursunuz. Çünkü gitmek istedikleri sayfayı ziyaret edemezler. Size de maddi mağduriyet getirebilir. Bunlara da izin verilmez. Tarayıcının geri düğmesini devre dışı bırakan sitelere izin verilmez. Ve son olarak yaygın olarak kullanılan tarayıcılarda görüntülenemeyen sitelere izin verilmiyor durumda.
Peki teknik gereksinimlere geçelim. Bundan bahsedebilir misin kısaca?
Tabii ki bahsedeyim hemen. Burada yine aynı şekilde Google kaliteli bir kullanıcı deneyiminin yanı sıra ilgi çekici ve profesyonel görünümlü reklamlar sunmanıza yardımcı olmak istiyor.
Bu sebepten dolayı da reklam ürünleriniz için aslında bir takım teknik gereksinimler geliştirilmiş durumda. Yalnızca bu teknik gereksinimlerle uyumlu olan reklamların gösterimine izin verilir. Bu nedenle de kullandığınız tüm reklam biçimlerinin teknik gereksinimlere uygun olduğunu garanti etmeniz gerekiyor.
Peki Ezgi, teknik gereksinimlere örnekler verebilir misin?
Tabii ki vereyim. Mesela burada reklam başlığı veya gövdesi için karakter sınırları, mesela metin reklamları için bunlardan bahsedebiliriz. Resim boyutu gereksinimleri, dosya boyutu sınırları, video uzunluğu sınırları ve en boy oranlarından bahsedilebilir.
Teşekkür ederiz. Bu açıklamalarla beraber yenilenmiş politikalar serimizin sonuna gelmiş olduk. Şimdi Ezgi, bunları bir toparlayacak olursak politikaları bize nasıl özetleyebilirsin?
Burada AdWords'un dünyanın dört bir yanından her ölçekli işletmeyle birlikte çalıştığını ve onların çok çeşitli ürün, hizmet ve web sitelerinin tanıtımına yardımcı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Google olarak mevcut ve potansiyel müşterilere ve kitlelere ulaşmanıza yardımcı olmak istiyoruz. Bunun yanı sıra da kullanıcılar için güvenli ve olumlu bir deneyim oluşturmak amacıyla kullanıcılara gösterilen reklam türleriyle ilgili geri bildirimlerinizi ve kaygılarınızı da değerlendiriyoruz.
Peki Ezgi, tüm bu politikalar oluşturulurken neler göz önünde bulunuyor?
Burada mesela dijital eğilimler ve uygulamalardan, sektör standartlarından ve yönetmeliklerdeki değişikliklerdeki düzenlemelerden bahsedebiliriz. Bunlar sürekli olarak inceleniyor ve son olarak politikalarımızı şekillendirirken operasyonel, teknik, ticari hususların yanı sıra şirket değerlerimizi ve kültürümüzü de göz önünde bulunduruyoruz. Bu nedenle de Google ağındaki tüm tanıtımlar için geçerli olan bir dizi politika oluşturulmuş durumda. Google reklam verenleri için tüm geçerli yasaları ve düzenlemeleri açıklayan yardım sayfalarımız mevcut. Bunlara internetten ulaşabilirsiniz ve bu yasaları, düzenlemeleri kesinlikle uygulamanız gerekmektedir. İşletmenizin faaliyet gösterdiği yerlerle reklamlarınızın gösterildiği diğer tüm yerlerde bu gereksinimlerle ilgili bilgi edinmeniz ve bilgilerinizi güncel tutmanız önemli. Çünkü birden fazla ülkede reklam gösteriyorsanız açıkçası her ülkenin standartları ve kuralları birbiriyle aynı olmayabiliyor ve zaman zaman değişebiliyor bu kurallar. Bu gereksinimleri ihlal etmeniz durumunda bu içeriğin görüntülenmesini engelleyebiliyoruz ve ihlallerin birden fazla, devamlı olarak aleni şekilde tekrar edilmesi durumunda bizimle tekrar reklam yayınlamanız engellenebiliyor.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bugünkü AdWords'e Sorun seminerimizin sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.